Evet arkadaşlar, ben Mustafa Çevik, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımızı beğeniyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı da ihmal etmezseniz sevinirim. Bunun sebebi videolarımızda edindiğimiz küçük bilgileri izleyicilerimizle paylaşarak diğer insanlara da fayda sağlayabilmek için ne kadar çok kişiye ulaşırsak o kadar iyi. Bugünkü videomuzun konusu sarılık üzerine olacak. Öncelikle ceviz bahçesine geldik. Bir tanıdığımızın yeri. Kendisiyle sabah görüştüm. Bahçeye katıp temizletmemi söyledi hayvanlara. Yoksa buraya ot ilacı yapılması gerekiyor. Kendisini ot ilacı masrafından ve işçilikten kurtarıyoruz. Aynı zamanda biz de hayvanlarımızı doyurarak bundan bir fayda sağlıyoruz. İşin şu tarafı var bir de büyük ceviz üreticileri bahçe içinde, ceviz bahçelerinin içinde temizlemesi için koyun bakıyorlar. Küçük miktarlarda 30 tane, 40 tane, 50 tane, ne kadar hayvan gerekliyse. Koyunlar ağaçların diplerini şu şekilde ot doluyor. Bu otlar ağaca gidecek bütün faydaları emiyor. Bunu en aza indirgeyebilmek için ve ilaç atıp hem ağaçlara hem çevreyi zehirlememek adına koyun bakıyorlar bahçelerin içinde. Hem koyunlarını bedavaya beslemiş oluyorlar, hem ağaçlarına fayda sağlamış oluyorlar. Sizin de küçük bahçeleriniz varsa, ceviz bahçeniz ve imkanınız da varsa 5 tane 10 tane koyun alarak, kuzu alarak burada bakabilirsiniz. Onun dışında video konumuza gelecek olursak sarılıktan bahsetmiştik. Sarılığın etkeni kene. Keneden gelen bir mikrop var. Şimdi temel bilgilere sahip olamadığım için bunu size açıklayamayacağım. Detaylı bilgilerini internetten bulabilirsiniz. Keneden gelen hastalık yüzünden hayvan hastalanıyor. Sarılık diye bir hastalık var. En çok görülen türü de o. Başıma geldiği için anlatıyorum. 3 gün yemeden içmeden tamamen kesildi hayvan. Sadece su içiyordu ve en önemli belirtisi de idrarı kırmızı renkte oluyor. Koyunlarınızın dışkılarına, idrarına dikkat edin bakarken.
İnsanlarda bile hasta olduğunda, hastaneye gittiğinde idrar tahlili, dışkı tahlili onları istiyorlar. Hayvanlar da idrarlarından ve dışkılarından hastalığını az çok belli ediyor. Tabii bunu bilmek önemli olan. Ben bilemedim bunu. Veteriner hekime danıştım. Getirip tedavi ettirmemi söyledi. Götürdük. Biraz geç kalmışız o konuda. Kendisi hayvanı kasaba götürüp kestirmemi söyledi. Kasaba gittiğimizde de hayvana 300 lira gibi ölü parası para verdi. Biz de ne yaptık? Kendimiz kestik. Etinden kendimiz faydalandık. Lakin hayvanı kestiğimizde hayvanın eti sapsarıydı. Bir gün boyunca soğuk bir yerde beklettik etini. Daha sonra kendim emin olamadım. İlk defa tabii başımıza geldiği için yeme konusunda. Çalıştığım veteriner hekimi getirdim. Eti kontrol etmesi için. Ete baktırdık. Ette bir sıkıntı yoktu. Tüketebileceğimizi söyledi. Biz de o sayede tükettik eti. Ette bir sıkıntı yoktu dediği gibi. Normal koyun eti lezzetinde bir et yedik. Ama anaç bir hayvanımızı kaybettik. Bu işte her zaman derler de en beğenmediğiniz koyun ikiz üçüz doğurur, size en büyük faydayı sağlar. En beğendiğiniz koyun da gider hasta olur, ölür diye. Bu gerçekten doğruymuş. O hayvanımızın kuzusu çok iyiydi. Erkek kuzu doğurmuştu. Tek doğurmuştu ama güzel iri bir hayvan doğurmuştu ve çok fazla sütü vardı. 1 litre kuzusu emdiği halde 1 litreye yakın süt alıyorduk günlük ondan. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Koyunlarımızın sütünü sağıyoruz diye. Onu da sağıyorduk. Öyle olunca ondan mahrum kaldık. Kuzusu da diğer koyunlara emzirdim lakin yeterli miktarda büyümedi, gelişmedi. Gelişimi durdu. <clears throat> Öyle olunca biz de ayrıca kuzudan da et yönünden bir kaybımız oldu. Yapacak bir şey yok bu konuda. Yaşadıkça öğreniyoruz çoğu şeyi. Bunun için önlemimiz şu olacak. Dış parazit uygulamaları. Dış parazit uygulamalarını kesinlikle ihmal etmeyin. İç parazit de keza aynı öneme sahip. Lakin hayvanınızı güdüyorsanız dış paraziti kesinlikle ihmal etmeyin.
Bu iğne şeklinde olan dış parazitler olur. Daha sonra sırttan dökme şeklinde olur. Sıvı bir dış parazit ilacı aldık biz. Koyunlarımız kırkıldığında uyguladık bunu. Sırtında o sıvıyı boyun bölgesinden başlayarak kuyruğa kadar sırtından gezdirdik. Ve çok faydalı oldu. Bunu yaptığımızda hayvanlarımızda kene vardı. Gördüklerimizi biz bir şekilde alıyorduk ama görmediklerimiz de mevcuttur muhtemelen. Şu an hiç keneye dair bir ibare yok. Onun dışında o hayvanımı keneden kaybettikten sonra sadece kene için olan bir iğne var. Onun uygulaması da kuyruğun alt kısmından tutup da gösterebilsem çok iyi olacak. Şu altta tüysüz bir bölgesi var kuyruğun. O alt kısmından yarım gram şeklinde uyguladık. O zaman da yine faydalı oldu. Kenelerde bir dökülme oldu. Ama onun dışında sadece dış parazit uygulamasıyla da keneden kurtulabiliriz. Koruyucu hekimlik dediğimiz olayı yapmamız gerekiyor. Onu yapmadığımız zaman bir tane anaç hayvan, çok güzel bir anaç hayvanınızı kaybettiğinizde sadece anaç hayvanınızı kaybetmiyorsunuz. Ondan gelecek sütü kaybediyorsunuz. Kuzuyu kaybediyorsunuz. Kuzunun, mevcut kuzunuz varsa onun gelişiminden, et yönünden yararlanamıyorsunuz. Onu kaybediyorsunuz. Bunlara dikkat etmek önemli. Biz yaşadık, siz de yaşamayın diye anlatıyorum bunları. Onun dışında arpalarımızı aldırdık. Arpamız geldi. Köyümüzdeki kişiler biraz acele ettiği için biraz erken aldırdık arpayı. Bir döver biçer, biçer döver. Tam ben de hangisi doğru olanı bilmiyorum. O geldiği zaman sırayla bütün yerleri geziyor. Sıra bizim oraya gelmişti. Aldırmak zorunda kaldık. Bir tarafı aldırdık. Diğer taraf daha duruyor. Güzel geldi. 3750 metrekare yerden 1,5 ton arpa aldık. Kuruya ekmiştik. Kuruda olmasına rağmen güzel bir arpa geldi. Onun dışında 2,5 dönüm bir yerimiz daha var. Bakalım oradan ne kadar gelecek. Orası diğer yer kadar güzel değildi ama olsun, ne kadar gelirse Allah bereket versin. En azından hayvanlarımızın kışın yiyeceği arpayı çıkarmış olacağız. Masraf etmeden. Bugün almaya kalksak o kadar mahsulü 10.000 liranın üzerinde bir rakam ödememiz gerekecek.
O da bize ek bir fayda sağlıyor. Bizim oraya ettiğimiz masraf yaklaşık olarak 2000-2500 lira civarında. Tohumu, gübresi vesairesi. Öyle olduğu zaman da oradan bir fayda sağlamış oluyoruz en azından. Ha, hayvancılık olarak kazanmış olmuyoruz. Çiftçilik olarak kazanmış oluyoruz. İşletmemize kattığımız ürünleri, kendi üretmiş olduğumuz ürünler bile olsa maliyet hesabı yaparken dışarıdan almış gibi bir fiyat yazıyoruz kendimize. Ona göre bir gelir gider hesabı yapacağız en sonunda. Bakalım ne olacak. Ha, şu an için koyun piyasası kötü. En dipte. Öyle olduğu için şu an koyunculuk para kazandırmıyor şu an için. Biz de o ne kadar dışarıdan faydalanıp ne kadar az ot ve kaba yem ve kesif yem verirsek evde bizim için o kadar karlı. Buranın otu da çok güzel. Her gün böyle bir yerde yayabilseniz hayvanınızı, biz de yayamıyoruz her gün böyle bir yer bulup. Her gün böyle yerlerde hayvanımızı otlatabilirsek bize çok büyük bir fayda sağlar bu. Buldukça biz de faydalanacağız. Yine meramızdaki ot da fena değil. Kurumaya başladı ama yine idare ediyor. Hava da bozmaya başladı. Arpamız biraz yaş geldiği için serdik dışarıda serili. Umarım yağmur yağmaz şu an için. Biz arpayı kaldırana kadar en azından. Yağmurun yağması önemli. Ama şu an için inşallah yağmaz diyoruz. Her zaman yağmuru bekleriz ama hayvanları bırakıp gidip onu kapatma şansım yok şu an. O yüzden yağmaması konusunda bir beklenti içinde oluyoruz. Bu arada İstanbul'da kuzenim var. Kendisine Sivas Kangalı gelmiş yavru. Bize gönderimini sağlayacak. Sürümüzün içine bir tane Sivas Kangalı alacağız. Çoban köpeği niyetine. Bizim köpeklerimiz de güzel. Bir tane de orijinal Sivas Kangalı olursa daha güzel olur dedik. O da geldiğinde onun çekimini de yaparız size. Bizimkinler oyun peşinde anneleriyle. Anneleri onları eğitiyor muhtemelen. Bayağı hırpalıyor. Güzel olurlar. Öyle olmalarını ümit ediyoruz onların da. Sürünün içinde gelip gidiyorlar sürekli, ayrılmıyorlar. Brr. Tamam, daha gelmeyin, burası çıkış. Şu ota bakın, şu otu çok seviyorlar yemeği.
Herkesin böyle yerlerde hayvanlarını otlatabilmesi dileğiyle videomuzu burada bitirelim. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Dediğim gibi koruyucu hekimliğinizi unutmayın. Hayvanlardan maksimum verim alalım ülkece. Hepimiz için en doğrusu. Videomu izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.